Gelebilecek Antakya'ya dair hiçbir tarihi yer. Bırakın yerleşim yerlerimizi. Biz burada çocukluğu geçmiş birçok arkadaş, hayatta kalan arkadaşla oturup konuşuyoruz. Artık Antakya diye bir şehrimiz yok. İnanılmaz ağrıma gidiyor. Gerçekten e, yutkunmadan ya da ağlamaklı olmadan konuşmak çok zor. Ama bizim bütün hayatımız bitti. Öyle. Gerçekten artık tahammül etmekte çok zorlanıyoruz.
Çünkü doğup büyüdüğü yer, yaşadığı yer. Bakın Serhan Asker de o gün anlatırken, o da Islahiye'de kendi çocukluğu, kendi yaşadıkları, kendi arkadaşları, akrabaları, o yaşantısı, doğup büyüdüğü coğrafya işte bu. İşte Barış Atay da bunu yaşıyor. Barış Bey, son sözleriniz varsa bütün ne hangi mesajı vermek istiyorsak verelim. Sonra